Çocuklar ne yaptınız siz? Bu ne kadar dağınıklık böyle? Kim dağıttı bu kadar oyuncağı buraya? Hey, aman Allah'ım.
Şunları da şunu ver.
Şuraya bakar mısın? Ne kadar çok araba var burada.
Açamadı.
Ne kadar çok oyuncak var.
Bunlar böyle oldu. Kutular.
Kutuları mı devirdiniz böyle?
Yan oldu.
Evet bakalım. Ay burada ben çok güzel bir motosiklet gördüm.
Ve böyle böyle ellerinde.
Bakar mısın?
Evet, alevleri var.
Ne kadar güzel.
Böyle alevleri var.
Evet.
Bizim.
Yanında alev var. Efendim.
Ama bizim.
Evet bu neymiş? Efe bu ne?
Benim kafanı.
Senin kamyonun mu? Sen memeni çıkarsan ya. Bu böyle gözleri mi dönüyordu hareket edince böyle?
Evet, şöyle.
Bakayım.
Şöyle dur.
Evet gözleri dönüyormuş hareket edince. Çok güzel. Ben bir de burada ne gördüm biliyor musunuz? Söyleyeyim mi? Çok güzel bir Hot Wheels gördüm bakın.
Pop pop. Hayır, Hot Wheels bizim için.
Tamam da arkadaşlar da görsün. Siz zaten biliyorsunuz. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Evet arkadaşlar gördünüz mü? Bakın üstünde bir sürü de kolonları varmış. <gasps> Çok güzel bir Hot Wheels bu ya. Öbür Hot Wheels'lar nerede? Nehir gördün mü diğer Hot Wheels'ları? Bak bakın arkadaşlar Nehir'in elinde de var. Bakın burada da kırmızı var. Çok güzel bir tane.
Burada
YİĞİT Hot Wheels'larını çok seviyor.
bu da taksi.
Evet. Bu da taksi olan mı? Evet çok güzelmiş. Al bakalım Nehir. Orada bir tane daha sarı var Hot Wheels. Bakalım ona da bakalım mı?
Bu altı.
Ver bakalım bana. Altın sarısı bu da çok güzelmiş. Arkadaşlar siz de Hot Wheels seviyor musunuz? Yiğit'le Nehir çok seviyor Hot Wheels'larını. Bunlarla oynayalım mı şimdi biz?
Hadi bir sürü Hot Wheels bulalım. Kenara koyalım.
Ne yapalım?
Bir sürü Hot Wheels bulalım.
Tamam, Hot Wheels'ları bulalım içinden.
Önce buraya, hayır oraya kenara değil.
Bulalım.
Buraya koyalım.
Bakalım bakalım bunların içinde Hot Wheels var mı? Bak ben buldum burada.
Hayır. Niye ben içine koyuyorum?
Bakın bunlar iki tane Hot Wheels. Burada var iki tane.
Hayır, hepsini buraya koyacağım.
Tamam, hepsini buraya koyalım. Getir Nehir sen de.
Hepsini koyduk oraya değil.
Burada bir tane daha kırmızı var.
Benimkiler şunlar.
Bakalım bakalım arkadaşlar burada bir sürü.
Peki hepsini karıştıracağım. Karıştıracağım.
Aa, burada küçük küçük başka arabalar da varmış.
Hayır, karıştırmayacağım.
Bakın.
Anne neyi karıştıracağım?
Çünkü hangisi benim, hangisi benim anlayamam.
Burada da Hot Wheels var.
Anne neyi karıştıracağız hepsini değil mi?
Karıştıralım fark etmez. Onlara şu yollardan yapalım. Bak bu köprülerin yolu vardı ya. Bunu yapalım, Hot Wheels'larını kaydır. Burada burada bak ben gördüm burada. Hemen bu arka tarafta.
Anne bak şurada da bunun ayakları var.
Buldun mu Nehir Hot Wheels'ları?
Şurada ayaklar.
Evet. Şimdi bunları takalım arkadaşlar. Bunu yapalım biz.
Ne ya?
Bunu yapalım. Üzerinden de Hot Wheels'larımızı kaydıralım. Şöyle takalım şimdi.
Şurada zaten yer var. Oraya ben oturacağım.
YİĞİT yardım eder misin? Gel bakalım hadi. Bunları takmamıza yardım et. Gel. Takamadım ben YİĞİT abi.
Tek elle olmuyor değil mi?
Evet. Tek elle biraz zor oluyormuş.
Siz de Hot Wheels'larınızı bulun bu arada. Ben bunu takmaya çalışırken.
Ben burada onun değil.
Evet arkadaşlar, biz Hot Wheels'larımızı kaydırmak için yollarımızı kurduk.
Ha dur bu da.
Bu Yiğit Alp'in böyle güzel bir otoparklı yollu bir oyun seti. Yiğit Hot Wheels'larını kaydırmaya başladı bile.
Anne buna ne diyeceğim ben?
Ne diyeceksin? Hot Wheels diyeceksin. Neydi?
Hayır onları kaydırmayacağım.
Kaydırsın oğlum, o da küçük araba. Ver Nehir'e de Hot Wheels'lardan ver. Ver o tarafta bak, burada var Hot Wheels. Şunlardan verelim birkaç tane Nehir'e. Al bakalım Nehir. Hadi bakalım gelsin.
Ayağımı, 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 ayağımı.
Yavaşça kaydır Nehir Hot Wheels'ı. Oo, çok güzel kaydı.
En
Evet, çok hızlı kayıyorlar buradan.
ayağım.
Bir tane de bu Hot Wheels değil ama. Ben de bir tane Hot Wheels kaydırayım bak.
O da Kamil abi.
Evet. Oo.
Allah da.
Evet, takla attı burada.
O benimki mavi gitti. Benimki mi? Ben bunun adı İskelet.
Evet, hadi Nehir sen de kaydır bu Hot Wheels'lardan.
İskeletin videosu.
Bak bunların üçü de Hot Wheels, gördün mü?
Anne, anne.
Bak bunlar da burada yolda sırasını beklesinler, böyle kaldırıma dizilmişler yeşilliklerin içine. Değil mi?
Anne. O kayamı.
Efendim? Evet, o da kayar. Kaydır, sen de onu kaydır bakalım.
Ama o dev gibi. Yola özel.
Evet. O Hot Wheels'lar yarışa geçtiler. Çok güzel.
He.
Bak Efe'nin önünde Hot Wheels'lar var. Onları al bak yerde.
Rampa. Oh.
Halının üzerindekileri al oğlum. Hot Wheels'ların arasına bir tane polis arabası karıştı.
O büyük oldu.
Hot Wheels'ların önüne bir tane.
Ben bak. Oy.
Hadi hadi. Nerede? Diğer Hot Wheels'lar nerede?
Mısır gitti, mısır gitti.
Al Nehir. Nehir, ben bir tane kırmızı Hot Wheels buldum senin için. Kaydır bakalım onu.
Oy.
Oo, burada kocaman bir araba geldi.
Ay.
O ne öyle ya?
Ama bunun tekerleği bu tekerlekler gidiyor.
Evet.
Bunlar gitmiyor.
Evet. Olsun. Hadi bakalım başka bir tane koy. Al Efe, ben sana vereyim.
Ben bu polis koyacağım.
Al Efe. Efe al. Hadi bunu kaydır.
Kral. Ay ay ay. Evet.
Hadi gelsin bakalım Hot Wheels'ımız.
Master Truck.
Hadi.
<laughs> Bu da Master Truck.
Hadi Yiğit Alp. Master Truck geldi.
Polis geliyor.
Yetişemedim ben Master Truck'a.
Onu sürerek, şöyle iterek.
Polis gelmiş. Mavi bir tane Hot Wheels istiyorum. Mavi bir tane.
Mavi var önünde lacivert. Oh.
O değil. Demir mavilerden var diyor. Onlardan istiyorum. Ağır olanlardan. Nerede? Lacivertler. Bulamamış mıyız onları?
Evet, o lacivertten yok.
Bakalım burada.
Ha bak burada mı? Bu mu?
Evet evet, bu maviden istiyorum. Hadi bu kaysın da ben çekeyim onu bir de. Bir de bunu çekelim bir de.
Evet.
Çok güzel. Efe nasıl kaydırdın sen? Yolu yıktı Efe. Efe çok kuvvetli kaydırdın sen.
Ay.
O dozer geldi, her yeri yıkıyor. Olamaz. İnşaatımız çöküyor. Köprüler çöktü. Diğer arabalar yolda kaldı. Nasıl geçecekler şimdi Yiğit Alp?
Sırasını bekleyenler de gitti.
Evet, bunlar sırasını bekliyorlardı ama geçemediler. Hot Wheels'larımız burada kaldı.
Aa, yapılmış.
Evet, burada kalmış.
Evet, kalmadı.
Kim yolu tamir etti? Tamirci gelmiş ve yolumuzu tamir etmiş. O zaman Hot Wheels'larımız artık sahaya geri dönebilir.
Evet.
Hepsi dönebilir.
Hayır.
Evet. Evet arkadaşlar. Biz oynamaya devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi el sallayın çocuklar.
Hayır.
Görüşürüz.
Bye bye.